Otobüse bindim, evime dönecektim. Yaşlı bir tane amca böyle otobüs boş olmasına rağmen geldi yanıma oturdu. seksen yaşlarında falan. Yaşımı sordu. Ben dedim işte hani on beş yaşındayım falan. Bana dedi ki oh tam çağındasın dedi bana. Hiç anlamadım. Yolculuk devam ediyor. Otobüs doluyor. Otobüste hafif bir sıkışıklık var. Ya amcanın eli sürekli bir yerlerime değiyor yani. Dokunmadığı hiçbir yer kalmıyor. Diyorum ki otobüs çok kalabalık. Otobüs hareket ettikçe amca yanlışlıkla bana dokunuyor diyorum. En sonunda ineceğim durağa geldim. Kalktım ayağa. Ya bütün bir yol boyunca zaten yapacağını yaptı şerefsiz. Geldim kapının orada durdum. Bağırdı, tamam mı? Teşekkür ederim dedi. Böyle döndüm baktım. Neye teşekkür ettiğini de anlamıyorsun çünkü. Orasını tutarak teşekkür ederim dedi bana. İndim otobüsten. Yol boyunca ağladım. Otobüsün içerisinde neden bağırmadım diye yıllarca kendimi çok suçlu hissediyorum. Nasıl avazın çıktığı kadar o otobüsün içinde bağırmazsın diye kendimi suçladım yıllarca.